Merhaba, ben Manna. Azıcık da olsa size kendimi tanıtayım. Ben maceracı, keşif tutkunu biriyim. Bazen araştırmalarım beni gökyüzüne, bazen denizin en karanlık sularına, bazen ise bir ip ucunun peşinden deniz aşırı yolculuklara sürüklüyor. Ve yeni keşifler için yeryüzünde basılmadık toprak bırakmayana kadar serüvenlerime devam etmeye kararlıyım. Bazen de serüvenlerimde başımda beladan hiçbir zaman kurtulmuyor. Ama yine de keşifler yapmak için durduğum yerde duramıyorum. Sizler de benim gibi iseniz araştırmayı, yeni maceraları, serüvenleri ve keşfetmeyi seven bir insansanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Bu bilinmeze doğru bir yolculuk. Kudüs'teki maceramdan sonra çarmıhı araştırmak için Kudüs'ten ayrılıp Tel Aviv'e doğru olan yolculuğuma başlıyorum. Kudüs dindar ve politik, Tel Aviv ise bunun tam tersi. Buradaki vatandaşlar tapınaklar ve tapınmalardan ziyade güneş ve kum ile ilgileniyor. İsrail'in diğer kenti Tel Aviv'e hoş geldiniz. Tel Aviv yaklaşık 3,5 milyon insana ev sahipliği yapıyor. Hatta tüm İsraillerin %40'ı burada. İsa'nın çarmıhını düşündüğümüzde onunla ilgili tuhaf şeylerden biri bu şehirde olabilir. Bu nesne büyük ihtimalle dünyanın en çok tanınan simgesidir. Her birimiz muhtemelen bu haçın temsilcisini görüyoruz. Televizyonlarda, bir tabelada veya bir kilisede. Ama yine de bu haç hakkında ne biliyoruz? Ebadını biliyor muyuz? Neyden yapıldığını, nereye gittiğini biliyor muyuz? Şu anda ise İsa'nın gerçek çarmıhını herkesten çok bilen bir uzmanın yanına gidiyorum. Anatomi ve antropoloji uzmanı İzdial Kovani. O bir çarmıha germe uzmanı. Roma çarmıhları hakkında çok az delil var, öyle değil mi diye soruyorum. Aslında hiçbir tarihi kanıtta net bir şekilde çarmıh tanımı yok diye cevap veriyor. Romalıların çok insanı çarmıha gerdiği diye sorunca aldığım cevap beni biraz ürpertmişti. Milyonları diye cevap veriyor. Çarmıh hakkında bildiklerinizin çoğu sanatçıların yorumlarından geldiğini biliyorum. Bu tabloların çoğu İsa'nın ölümünden asırlar sonra yapıldı diye bir soru daha sordum. Konu ayak olduğunda genelde şunu görürüz diye cevap etmeye başladı.
Ayağın bir diğerinin üstündeki çivi buradan girer ve ayaklarının tarak kemiklerinden çıkar. İsa'nın resimlerinin hep bunu gösteriyor ama diyorum. Evet, her resim o şekilde gösteriyor diye yanıt veriyor. Ama bir sorun var, öyle olmuyor. Çiviler, eller, bilekler veya ayaklar vücudun ağırlığını zor çeker ve kurbanlar çabuk ölür. Bu yöntemle doğru mudur diye yeniden bir soru yöneltiyorum. Çarmıhı şekli T harfi gibi olsaydı o zamanlar insanlar 25-30 dakikada bilinçlerini kaybederlerdi. Bu da çarmıhın felsefesine aykırı olurdu diye sorumun cevabını veriyor. Buradaki asıl olay derken de ekliyor konuşmalarına. Buradaki asıl olay sürebilmesi kadar uzun ve acı sürmesi idi. Ayrıca Romalıların günde 500 kişiyi çarmıha gerdiğini düşünürseniz büyük dik çarmıhları ayağa kaldırmak çok zordu. Biz buna şunu söyler, çarmıhın T harfi şeklinde değil de X harfi şeklinde idi olabilir diye düşünüyoruz dedi. Bu dramatik bir açıklama. Romalılar artık çoğu tarihçinin de kabul ettiği gibi daha basit şekilde X şeklini çarmıhlara gerdiği ise her Hristiyan kilisinde sergilenen T şeklindeki çarmıh yanlış olabilir. Bu aynı zamanda beklediğimden daha farklı bir yadigarın kanıtlarını arıyorum anlamına geliyordu. Çarmıhın uygulamasına karşı bir kanıt var mı diye soruyorum. Evet, elimizde çarmıha karşı bir kanıt var diyor. Bir mi diye soruyorum tekrar. Evet, bir tane diye yanıt veriyor tekrar. Peki nedir diye soruyorum. Sadece İsrail'de değil, küresel olarak bir kanıt var diyor. Bence dünyada bulunmuş en değerli yadigarlardan biri. O topuk kemiğine çakılı bir çivi. Bu Roma çarmıhlarına karşı sağlam bir kanıttır diyor. Hayret verici diye şaşırıyorum. Bu bulgu İsa'nın döneminden kalma. Bu topuk kemiği çok önemli. Roma çarmıhına karşı tek fiziki kanıtı ve çivinin topuktaki konumunu ve açık bir konumda muhtemelen X şeklindeki bir çarmıhta çakıldığını gösteriyor. Çivi ile topuk kemiği arasında bir tahta var. Hangi ağaca ait diye soruyorum. Zeytin ağacı olduğunu söylüyor. Zeytin ağacı. Biliyorsunuz ki Hristiyanlık inancına göre zeytin ağacı İsa'nın çarmıhını yapmak için kullanıldı. Çarmıha karşı somut kanıt 2000 yıllık bulguya karşı karşıya geldim. Bu İsa'nın gerçek çarmıhının da bugüne kadar kalabileceğine karşı bir umut veriyordu bana. Bunu bana gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim deyip o bölgeden ayrılıyorum.
Yeni bir bilgiye kuşanıp hem Elena'nın efsanesine uygun hem de bilimsel olarak test edebilecek bir tahta parçası bulmak için gidiyorum. Kulağıma Beyturah'ta olan bir restorasyon ekibinin yaptığı umut verici bir keşif geldi. Bu isim size tanıdık geldi ise bu isim buranın aynı zamanda İsa'nın doğum yeri olmasıdır. O keşfi görmek için İsrail'in Batı Şeria bölümüne gidiyorum. Birkaç askeri kontrol noktasından sonra Antik Beytül Ahrah şehrine giriyorum. Etrafta ne bilginler ne de cennetten melekleri görüyorum. Ama şehrin ortasında bir ahır var. Bu ahır şehrin tam ortasında bulunan Doğuş Kilisesi. Kudüs'teki gibi Kutsal Kabir Kilisesi gibi Elena bu kiliseyi de inşa ettirdi. Ancak kemerden geçtikten sonra çoğumuzun yılbaşı şarkılarından bildiği o ahırda buluyoruz kendimizi. Bu binada yapılan yeni bir keşif İsa'nın çarmıhı ile bir bağ var mı diye merak ediyorum. Beni restorasyon ekibinden karşılıyorlar ve keşifin olduğu bölgeye gidiyoruz. Bu binanın bazı kısımları neredeyse 2000 yıllık. Katları tarihlerden oluşan bir pasta misali. Restorasyon ekibi yılların kir ve pasının ardından inanılmaz bir şey keşfetmiş. Üstü örtülü müydü diye soruyorum. Üstü sıvı ile kapatılmıştı diyor. Bu mozaikteki melek ne yapıyor diye sorduğumda melek çarmıha doğru ilerliyor diye cevap veriyor. Gerçek çarmıha mı diye sorduğumda ise doğru cevabı ile karşılaşıyorum. Mozaik diğer alanlarını görmek için yavaş ve emin adımlarla ilerliyorum. Sembolizmi kişisel algılamak zor. Ben de çarmıha doğru ilerlemek istiyorum ama restorasyon ekibindeki Pablo bir şey daha bulmuş ve bunu bana çok uzak olmadığını düşündürüyor. Pablo bu çok ama çok ilginç diyor. Bana sıvının altında bulduklarını başka bir haç şeklini gösteriyor. Bunlar ise duvara kazınmış bir şekilde olduğunu görüyorum. Bu semboller sıvı tabakasının altında mıydı diye heyecanla soruyorum. Evet doğru diye Pablo cevap veriyor. Bu duvara kazınmış haçlar Hz. İsa'yı ve iki hırsızı temsil ediyor olabilir miydi? Bunu yapan kişiler gizli kalacağını biliyor olabilirler miydi? Pablo uzmanlardan gösterdikleri ve bu haçlarla kilisenin arkasındaki bağın Hz. İsa ile bir bağlantısı olup olmadığı hakkında bilgi vermesini bekliyoruz diyor. Araştırmaları sebebi tüm ilişkiyi bulmak için ikisi arasında bir ilişki olduğunu şekilde karşımızda duruyor diye cevap veriyor. Bunun bir şeyin işareti olması mümkün mü acaba diye soruyorum. Evet, mümkün olduğunu söylüyor.
Bunun gibi saygı duyulan bir kilisede bir haçlı olan duvarı kıramazsınız. Ama arkeologlar zaman içerisinde gizli bir şey var mı diye bu duvarı tarayabilirler. O yüzden takipteyiz. Bir şey bulunursa bana bildirmenizi rica ediyorum sizlerden. Olur, söyleriz diye cevap veriyor. Doğuş Kilisesi Helena'nın ayakta kalan miraslarından bir tanesi. Ama onun öyküsü ve gerçek çarmıhın yolculuğu burada bitmiyor. Elena kutsal toprakları gezdikten sonra çarmıhın büyük bir parçasını Roma'nın Hristiyan imparatoru olan oğlu Konstantin'in adına taşıdığı kente yolladı. O yüzden 1200 kilometre öteye Konstantinopol'e, yani bugün bildiğimiz adıyla İstanbul'a uçuyorum. Bir zamanlar Hristiyanlığın kutsal toprak olarak bilinen Konstantinopol, araştırmalarıma devam edip çarmıhın nerede olduğunu bu topraklarda izini sürmeye devam edeceğim. Sizler de benimle araştırmaya ve topraklardaki keşfime tanıklık etmek istiyorsanız takip etmeyi, videoyu yüklediğimde anında bildirim almak istiyorsanız zil çanını açmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımda İstanbul'da buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.